Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. CNR Expo ISAP fuarındayız. Palamut Grubun konuğu olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanımız Recep Bey var. Bakalım bizlere firma hakkında neler aktaracak. Merhabalar Recep Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Kaç senedir bu firma?
Evet, bu firmamız yaklaşık olarak 18 yılı doldurdu şu anda. 2014'te inşallah 20. yılımızı kutlayacağız.
Daha uzun seneler umarım birlikte başarılarınızı devam ettirirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ne şekilde ürünlerinizi veriyorsunuz? Hizmetleriniz doğrultusunda biraz bilgi aktarır mısınız?
Tabii ki biz ayakkabı sektöründe, aynı zamanda saraciye ve kemer sektöründe, bir de matbaa sektöründe hizmetlerimiz var. Eğer bunları biraz açacak olursak konuyu, ayakkabı imalatında kullanılan, ayakkabı imalatı yapan tesislere, fabrikalara yan sanayi sağlıyoruz. Mesela ne gibi? Suni deri gibi, yapıştırıcı gibi, kauçuk gibi tabanda kullanılmak üzere ve ayakkabının içinde kullanılan astar çeşitlerinin bütün hepsini sağlıyoruz. Ve aynı zamanda kemer ve çanta yapan müşterilerimize de aynı zamanda hem ham madde sağlıyoruz hem de onların boya ve yapıştırıcı ihtiyaçlarını sağlıyoruz.
Aksesuarlara da. Özellikle ithal ediyorsunuz. Bunu da aktaralım.
Evet, özellikle ithal ediyoruz. Fakat ithalatımızın bir özelliği var. Sizlerin de gördüğü gibi bizim ithal ettiğimiz markaların hepsi bir dünya markası. Bunları eğer şöyle bir gözden geçirecek olursak, sayacak olursak, Texon firması, Almanya merkezli, dünyada 4 ülkede fabrikası olan ayakkabı tabanı astarı üretiyor. Bartolli firması, bir İtalyan firmamız, yine aynı şekilde dünyada bilinen bir marka. Ayakkabımızın içinde kullanıyoruz.
En önemli özelliğiniz de zaten dünya markalarını Türkiye'deki müşterilerinizle birleştirerek kaliteyi buraya getirmeniz.
Evet.
Pekala, bu şekilde hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Birincisi, en önemlisi insan sağlığına dikkat ediyoruz. Diyeceksiniz ki sizin mesleğinizde insan sağlığının acaba hani yakından bir ilişkisi var mı? Esasında çok ilişkisi var. Şimdi hepimiz ayağımızda ayakkabı giyiniyoruz. Evlerimizde terlik giyiniyoruz. Acaba ayakkabımızın içindeki kullanılan malzeme sağlıklı mı değil mi? Dolayısıyla bizim ürünlerimizde zaten Avrupa'dan da ithal ettiğimiz için kanserojen bir kere hiçbir madde ihtiva etmiyor.
Tamamen insan sağlığı açısından da çok önemli.
Tamamen insan sağlığı açısından. Fakat burada bir şeyi eklemek istiyorum. İtalya'dan ithal ettiğimiz, getirdiğimiz yapıştırıcımız var. Fakat bu artık su bazlı yapıştırıcı. Su bazlı yapıştırıcı ne demek?
Bunun ne gibi farkları vardır?
Evet, hemen açıklayalım. Birincisi adı üzerinde su bazlı. Bir kere yanma özelliği yok. Biliyorsunuz diğer yapıştırıcıların hepsi aşırı derecede yanıcı ve patlayıcıdır.
Yanıcı.
Su bazlı yapıştırıcı yanmaz. Sağlığa zararlı içinde hiçbir madde ihtiva etmez ve ayrıca sağlığa dokunacak koku da ihtiva etmez. Bir kere bunun için artık 2013 yılında tamamen reklama ayırdık. Son tüketicilere basın vasıtasıyla, müşterilerimiz vasıtasıyla bunu inşallah duyuracağız.
İnsan sağlığına da burada çok önem verdiğiniz anlaşılmakta.
Evet, evet.
Pekala, son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istiyorsunuz?
Şunu söyleyebiliriz. Alışveriş yaparken ne aldıklarına, nasıl bir ürün aldıklarına dikkat etmelerini isteriz. Çünkü ayakla veyahut da vücutla direkt temas eden ürünler bunların hepsi ve buralardan birçok hastalık bulaşabiliyor. Bizler diyoruz ki sadece aldıkları firmaya içinde ne tür malzemeler kullandıklarını sorsunlar. Ve güzel bir yaşam diliyoruz yani.
Vermiş olduğunuz bilgilere ve kaliteli hizmetlerinize yönelik çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, CNR Expo'dan, ISAP Fuarı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.